Urla Belediye Başkanı Sibel Uyar koltuğa oturalı bir yıl oldu. O bir yıl içerisinde Urla yakaladığı ivmeyle İzmir'in en gözde, en hareketli ilçeleri arasına girmeyi başardı. Peki Urla'nın başkanı Uyar bunun için ne yapıyor? Bu sevimli ve sıcak ilçeyi nasıl yönetiyor? Cevapları Ece Fedai'nin özel röportajında.
Fiziki projeden çok biz hep beraber yöneteceğiz diyerek yola çıktık. Onu yapmaya çalışıyoruz. Sorunun muhataplarını aynı masanın etrafında oturtuyoruz. Ya da konuyu bilenlerle aynı masada oturuyoruz. Önce sorunu tartışıp sonra çözüm önerileriyle beraber karar veriyoruz ve birlikte değerlendiriyoruz. Dolayısıyla birlikte yönetiyoruz. Yani fiziki projeler her yerde olabilir. Yani onlar çok önemli değil ama insanın içine sinmezse. Yani biz burada yaptığımız her şey Urla'ya rağmen değil, Urla halkıyla birlikte yapıyoruz. Urla'nın her şeyi var aslına bakarsanız. Bizim sadece yaptığımız e, şu güne kadar ve bundan sonra yapacaklarımız tabii ki elbette Urla'nın sahip olduğu üzeri tozlu olan değerlerini sadece üflemek ve o mücevheri ortaya çıkarabilmek. Bunun içerisinde tarih var, bunun içerisinde turizm var, bunun içerisinde tarım var, bunun içerisinde spor var.
Her şeyi Urlalılarla birlikte yapıyorlar. Ama bu birliktelik içerisinde kadınların yeri ayrı. Urla'nın kadın belediye başkanı kadınlara pozitif ayrımcılık ilkesinden yola çıkarak her alanda yer veriyor.
Kadınların e, sosyal hayatın her alanında olmaları gerektiğine inananlardanım. Ama ekonomik güçlerinin de olması gerektiğinden yola çıkarak bir kadın kooperatifi kurduk. Benim için çok önemliydi bu. Çünkü e, bütün kadınlarımız, ev eksenli çalışan kadınımız çoktur bizim burada da. Fakat yaptıkları her çalışmayı evlerinin içinde, sandıkların içinde tutuyorlardı. Dolayısıyla bir, e, belli bir üretim planlaması yoktu. Şimdi onlara hem daha fazla satış yapabilecekleri alanlar yaratıyoruz, hem de bir üretim planlamasıyla neyi nasıl yapmaları gerektiği konusunda onları yönlendiriyoruz.
Ve Urla'nın aslında İzmir'in en önemli projelerinden biri Yarımada Stratejik Kalkınma Planı.
Ben bu arada Yarımada Belediyeler Birliği Başkanı da oldum. Bütüncül bir şekilde Yarımada'nın kalkınması üzerine kuruludur bu. Biz bir kıyı, e, yarımada olduğumuz için kıyılarımız çok önemli, ancak sadece deniz, kum, güneş değil, tüm on iki aya yayabildiğimiz bir turizm sezonu ve hep birlikte bir kalkınma hedefleniyor burada.
Sporda ard arda gelen başarılar, kültür sanat etkinlikleriyle Urla yaşayan bir ilçe olma yolunda büyük adımlar atıyor. Bu noktada düzenlenen festivaller de oldukça dikkat çekiyor.
Bizim tüm e, köylerimizin kendine has dokuları ve özellikleri var. Biz sadece bunları birazcık ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Ne yapıyoruz bununla ilgili? E, Nohut alanda mesela kavun festivali yapıyoruz. Özbek Köyü'nde deniz ürünleri festivali yaptık. Yine bu hafta sonu bir ot festivalimiz var. Mart dokuzu yapıyoruz. Birlikte hep beraber dağlara çıkıp ot toplayacağız. Sonra onları birlikte yapacağız. Ee, sonrasında yine e, devam eden süreçte ki ben bugün toplantısından geliyorum, bir enginar festivali hazırlığımız var. Ee, ne güzel ki buna gönül vermiş çok insanımız var burada.
İzmir'e kardeş belediyeleri ziyaret için gelen